Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Vefatıyla tüm Türkiye'yi yasa boğan ünlü sanatçımız Volkan Konak 30 yıl önce, tam 30 yıl önce eşiyle düğün yapamadığı ve gelinlik giydiremediği için gelinlik giyerek düğün yaptı ve kızıyla olan görüntüleri içimizi yumuşattı ve çok üzgünüz. Tekrar Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarına geçiyoruz.
Ünlü sanatçı Volkan Konak ani ölümüyle sanat dünyasını yasa boğdu. Ardında unutulmaz eserler bırakan sevilen sanatçı çocuklarına düşkünlüğüyle biliniyordu. Her fırsatta eşine aşkını ilan eden Kuzeyin Oğlu lakaplı Volkan Konak yıllar önce vasiyetini açıklamıştı. 58 yaşında ölümüyle herkesi derinden üzen sanatçının hayatına bir göz atalım. Volkan Konak Ağustos 2024'te Harbiye Açıkhava konserinde 8 yaşındaki kızı Derin ile aynı sahneyi paylaşmıştı. 11 Oscar ödüllü Titanic filminin müziği My Heart Will Go On'u seslendiren Derin seyirciler tarafından dakikalarca alkışlanmıştı. Ünlü sanatçı Volkan Konak Instagram hesabından Babalar Günü'nde çocuklarının yer aldığı fotoğrafı şu sözlerle paylaşmıştı. Dost yüzlü çocuklarım, siz benim için her şeyden daha önemlisiniz. Tüm çocuklar gibi sizin de bahtınız açık olsun. Bir baba olarak sizlere her daim sevginin, cesaretin, dürüstlüğün, uygarlığın ve mütevaziliğin önemini öğrettim. Yaşadığınız sürece sevgi, çalışıp üretmek, bilim, sanat, güzelin ve doğrunun yanında olmak rehberiniz olsun. Mutluluk lambanız hiç sönmesin demişti. Volkan Konak 1992 yılında Selma Konak ile dünya evine girmişti. Evlendikleri dönemde maddi sıkıntıları olan ikili sade bir nikahla evlenmişti. Usta sanatçı 30 yıl aranın ardından eşine görkemli bir düğün yapmıştı. Şimal, Volkan ve Derin isimlerini verdikleri 3 çocukları olan ünlü çift 30 yılın ardından sonunda hayallerindeki düğünü yapmıştı. Kır düğünü tercih eden ikiliden Selma Konak tüy ve işleme detayları olan bir gelinlik tercih ederken Volkan Konak da siyah ve beyaz renklerden oluşan bir damatlık giymişti. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.